de öldü. Ya buradan da maç biter zaten. Güzel Q'lar. Çok güzel abi.
Fame, a flashy accompaniment.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Ranked maçta Lancelot aldım. Ling alacaktım fakat first pick'ten Ling alınca bana da Lancelot kalmış oldu. Şöyle hafif bir pick'ten bahsedeyim. Beatrix, Akai, Cecilion, Dyrroth ve Lancelot ortalamanın biraz altında bir pick. Karşı pick'e bakalım. Şöyle Franco, Brody, Xavier, Khaleed, Ling. Khaleed harici çok meta bir pick. Khaleed de e, main almış zaten, kendi hero'su büyük ihtimalle iş yapacaktır diye düşünüyorum. Yani kötü oynamayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle ilk önce ilk e, skill olarak Q başlıyoruz. Şöyle e, Blue'dan başlayacağız. Q'ları iki tanesinden sektirebildiğimiz için Blue başlamanızı ben size daha çok öneririm. Bu arada Franco, ah tiltsin Franco, tilt tilt. İğrençsin Franco, iğrenç. Şöyle abi oynuyorlar ya, o kadar tilt ki. Burada iyi bari. Üçüncü Q'muz da sekiyor. Bizim için iyi oluyor.
Many wield swords, but I am the only sword master.
Hazreti Ali kolay gelsin. Abi harbiden bu şeyi e, kalede Hazreti Ali'ye benzeten tek yani biz değilizdir ya. Hani Hazreti Ali vibe'ı veriyor gerçekten ya. Çok garip. Burada direkt alıyoruz Smite'la. Çok güzel. Bizim Red'i mi aldı yoksa ya Ling? Burada hemen Q'yu atıp çıkıyorum.
Let me hear your voice.
Ee, aldı değil mi? Aldım mı gerçekten? Bakalım. Ah güzel, almamış. Ben aldı diye düşündüm. Böyle Akdeniz'e falan da gelmeyince biraz korktum.
In me, the tiger sniffs the rose.
Top'ta böyle bir trade dönüyor. Akai yardıma gitti. Akai'den güzel zone. Bu arada Akai dakika bir de daha adamı düşürüyor. Çok güzel abi.
To be a true, I had to sacrifice my love.
Bu çok iyi olmuş. Beatrix çok öne geçmiş. Ben de rotasyonumu güzel bir şekilde aldım. Bota doğru bir oyun gelebilir aslında bizimkiyle beraber. Oynayabilir miyiz ki?
I won't let my blood be spilled on those barbarians.
Şöyle Q ile de sektim. Stack'im var bir tane şu an. üç stack'im, dört stack'im. Gank oyna. Gank oyna. Devam. Ah, C C yemesi lazım şu an.
Become one.
Aa bizimki ölüyor diyecektim fakat biz kestik. <laughs> Bakın ne yazıyor şimdi Hazreti Ali. Hazreti Ali ne Allah'ım ya.
From the dark comes my blade.
Burası Smite'la alıyoruz güzel bir şekilde. Aa alamamışız. Kılıcı <laughs> kılıcı Dyrroth'a sokuyordum. Allah'ım ya. Burada bayağı gülmüştüm. Xavier geliyor. Xavier'in üstüne bir oyun çok güzel. Q, Q boşa atılmış. Ee, bari Xavier'i kesin. Güzel, en azından Xavier ölmüş. Benim hatam burada ya. Kötü oynamışım. Devam ederler mi bizimkiler oraya? Bakalım. Güzel. Bir kill daha almışlar orada. Ben iki asist alıyorum. Bence burası biraz worth. Yani kötü değil. Ama iyi de değil. bir beş olmuşum bu arada. Karşı Ling bir dört.
My sword
Lancelot'un biraz da orta oyunu daha güçlü. Ling'in biraz da late game'i Lancelot'a göre biraz daha güçlü. Split olsun falan, rahat rahat split atabildiği için. Fakat early'de smite kaçırmıyor Lancelot. Lancelot'un böyle bir özelliği var Ling'e karşı. Böyle iki stack oluyorum hemen şurada. Tak atıyorum çarpı da. Kaçırılmaz Lancelot'ta çarpı abi. Lancelot'ta çarp kaçırırsanız yüzünüze tükürürler. O derece. Burada güzelce alıyoruz yeşille bu red'i de.
Some admirer wrote me a sonnet.
Güzel. Blue'uma böyle bakıyorum, eğer biri gelirse hemencecik Blue'ya döneceğim. Bizim Akai'nin üstüne doğru oynuyor Ling. Akai çok güzel oynamış. Muazzam oynamış Akai. Devam abi, devam devam devam. Bu da ölür. Çok güzel oynamış Akai. Taşı çakmış abi. Bak ya, bence gerçekten güzel oynamış ya. Hani cidden güzel oynamış burada.
Perfect.
Blue'yu da alıyoruz. Yeşile doğru dönelim. Yeşilden sonra da bizim Akdeniz'e alma. Akdeniz, bak gene Akdeniz dedim ya. Abi şu yengeç yengeç. Bunun adı yengeç. Q'yu kaçırıyoruz bu arada. Bu arada burada bekliyorum. Flash'ı atarsa diye ben keseceğim. Ama flash'ı atmıyor. Ölüyor. Burada asist almanın pek bir önemi yok. Bakalım burada Akai tutmuş. Oraya gelebilir miyim? Geliyorum hafif yavaştan. Franco'nun üstüne hafif demeçler. Güzel. Franco ölür diye düşünüyorum. Franco'yu bir çarpıda bıraktım. Çok güzel. Franco öldü. Devam eder miyiz oraya? Bence ederiz. Farm da geliyor. Hadi kardeşim. Girdim. Çok güzel. Hadi hadi ölmeyeyim. Öl lütfen öl. Güzel. Devam abi. Q'yu attım. Gelmesin Ling. W elimde. Aa, son saniye atamamışım W'yu. Ölsün. Lan. Lan. Adam ölmemiş. Bir can kaçmış ya. Şaka gibi. Çok unlucky olmuş bu. Akai'den güzel ulti. Güzel. Franco da öldü. Ling de Blue'sunu aldı. İki kere boş yere düştük ya. Aslında güzel oynadık. Abi adamların iki kill'i var. İkisi de beni kesmişler. Şaka gibi.
They seem so
Şöyle hemen red'i de alalım. Turtle var zaten. Turtle'a doğru da geçeceğim birazdan. bir K gold farkı var bu arada. Bir daha <laughs> eşleşsenize bu elden sonra. <laughs> Ne yapacaksın kanka? Lancelot, Dyrroth falan mı banlayacaksın? Güzelce aldık red'i de Akdeniz'e alalım. Bir yol üstü. Güzel. Akdeniz'de aldık. Bunun flash'ı yok aslında. Bunun üstüne bir oynayabiliriz. Aynen öyle de yapmışız. Ling'in üstüne oyna, üstüme oynaması pek bir şey ifade etmeyecek. Burada ormanını alacaktım. Tam da smite atmış. Direkt Turtle'a giriyoruz. Böyle smite'lar atılmaz ya.
Turtle varken.
I had to sacrifice my love
Bu arada güzel oynamış orada. Q kaçırmışım ama Beyblade gibi ya. Vallahi Beyblade gibi çar. Çok tilt. Burada geriye doğru ulti atmamın sebebi zaten Akai öl Akai diyorum. Franco ölecekti. Boşu boşuna da üstüne bir skill atmayayım dedim. Akai de güzel zonluyor bizim Ling'i. Yaklaştırmıyor Turtle'a.
in me.
Aldık Turtle'ı da çok güzel. Devam abi Xavier'e. Devam. Atak atak atak. Benim daha W atmam bile izin vermemiş. Direkt tek atmış Xavier'e. Bu arada Ling'le aramdaki gold, fa- gold farkını görüyorsunuz. iki K'ya yakın bir gold fark. Geldim bota kardeşim. Geldim. Geldim rahat rahat. Çok güzel. Kestik buradan. Kaledi de. Buradan Ling'in buff'ını da dızlamaya başlayalım yavaştan. Buff'sız oynasın. Gerçek Ling'ler buff'sız oynar abi. Geldim oraya. Go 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 go. Geldim. Q'yu attım boşa. Abi ulti attı bana Franco. Kesin şu Franco'yu, çok güzel. Ultisini de aldık Franco'nun.
For my beloved Odette.
Güzel. Buradan Red'ini de alalım. Gelmeden onlar. Bu arada Cecilion'un hasarı da manyak ha. Ciddiye alınabilecek bir hasarı var yani Cecilion'un da.
Let me hear your applause.
Daha dakika yedi. Düşünün onda falan ne olur. Daha dakika yedideyken böyleyse. Baksanıza ormanlara altı yüz vuruyor. Bu arada bitmeyen savaşımız da bitti.
Become one with the sword.
Bitmeyen savaş biter mi? <laughs> Bu espri yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Çok iğrenç olduğunu biliyorum fakat. Fakat yapacağım. Bu arada biz, benden başkası ölmüş bizim takımda.
I have no sympathy spare for doers.
Şaka gibi. Vatan haini beni satmamış. Ling duvarlarda dolanıyor. Şöyle hafif hasar denemesi fakat başarısız. Burada lane itmeye devam ediyorum. Gold'da açım abi. Açım. Bana bana farm verin. Ben farm atmaya doyamıyorum. Farm hack. Aslında oynayabiliriz bu arada ya.
Beautiful.
Burada çok açıkta. Güzel bir dodge. Çok güzel. Burada öldü. Bizim Akai çok güzel tutmuş Ling'i. Bakalım. Kimse öldü mü? Hayır. Sadece burada öldü oradan. Devam abi. Buradan Ling'in buff'ını alalım. Lord da çıkıyor zaten. Lord'a da gireriz birazdan. Burada Ling buff'ını da alamamış. Çok güzel. Devam abi. Gelip boşa da bir çarp attı. Ben de Lord'u alıyorum direkt burada. Aa, Kalet ölmemiş. Kalet'in bir canı. Abi hepsinin bir canı var. Neyse Lord'a gelin, Lord'a Lord'a. Arkadaşlar Lord.
To be a hero, I had to sacrifice my love.
Arkadaşlar come here. Please. Akai güzel ulti atmış orada.
Justice served!
Solo Lancelot'la Lord aldım ya.
Güzel. Devam abi, geldim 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 arkadan. Farm geliyor aslında. Girebilir miyiz ki? Yok. Bir tık geri çıkalım. Lord'la beraber oynayalım. Burada yengeci de alıyorum. Abi vallahi billahi Akdeniz diyecektim ya. Böyle son anda kurtardım kendimi. Abi Akdeniz tipi var ya. Ne yapabilirim ama Akdeniz tipi var. <laughs> Bir Q daha kaçırıyoruz. Leş Lancelot ya gerçekten. İğrenç Lancelot gameplay. İğrenç Lancelot nasıl oynanır? Hero'ya çok elim ısınık değil ya. Yaklaşık beş yüz altı yüz maçım falan var da bu sezon hiç oynamadım neredeyse Hero'yu. Mid'den devam edebiliriz. Kalet biraz açıkta sanki. Aa, bu açıkta. Ulti at buna. Atmaya bile gerek yok. Çok güzel. Öldü bu. Lord geliyor abi. Lord da direkt biter ya. Franco'ları da yok. Aynen. Güzel. Küçük güzel bir oyun oynansa biter. Xavier W attı. Güzel. Link de öldü. Ya buradan da maç biter zaten. Güzel Q'lar. Çok güzel abi. O da ölsün. Hayır. Flash attı. Aslında güzel Q atmıştım ha. Aa, maç bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Oo, bu arada duşa bak. Güzel doç. Neyse, böylelikle de maç bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hasar metnini de gösterip kapatırım. Bay bay.